Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Şimdi bugün tekrar yeni bir açılım için sizlerle birlikte olacağım arkadaşlar. Ve bu yapacağım açılımda da bakacağız aklınızdaki kişi şu anda anın enerjisinde neler düşünüyor, neler hissediyor. Buna yoğunlaşmaya çalışacağız. Her zaman olduğu gibi tabii ki zamansız zamana niyet etmiş olacağım arkadaşlar. Bu da demektir ki bana ve videoma ne zaman rastlarsanız o an için en doğru farkındalıkları, en doğru cevapları sizlere versin inşallah. Evet. Şimdi beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi tam da şu anda anın enerjisinde neler düşünüyorsun? Neler düşünüyorsun? Bir bakalım. Anın enerjisinde neler düşünüyorsun? Bir söyle bakalım. Evet, asılan adam dedi arkadaşlar. Şu anda aklınızdaki kişi bir şeyleri askıya almış gibi. Kendi içinde düşünüyor. Yavaşlatıyor. Bir yavaşlatma enerjisi var. Askıya almış. Belki alması gereken kararları almıyor. Adım atması gerekirken adım atmıyor. Yani bunu her şekilde düşünebiliriz. Böyle bir durumu var şu anda. Evet, biraz daha detay alalım. Bakalım tam olarak ne söylemek istiyormuş. Evet, burada ayrı bir yere gitme durumu da olabilir kişinin arkadaşlar. Yani burada bir yer değiştirme, bir uzaklaşma. Çünkü yanına kılıç altılısını da verdi. Burada da bir ayrılık durumu söz konusudur. Büyük ihtimalle bu kişi şu anda bu konularla ilgili düşünüyor gibi seçim yapma aşamasında. Evet. Hayata geçirmek istediği bazı fikirleri var arkadaşlar. Ve şöyle söylüyor, diyor ki düşüncelerimde şu var. Evet, aramızdaki farklılıklara rağmen ben onu seviyorum. Artık hani bunun farkındayım. Bunu çok net bir şekilde görüyorum. Bu aralar çok yoğun bir şekilde rüya da görüyor olabilir arkadaşlar aklınızdaki kişi. Yani bir şekilde rüyalar yoluyla ve kendi farkındalıkları yoluyla sanki anlamış gibi size karşı olan duyguların ne kadar aslında gerçek olduğunu, ama bir oranda da bu duyguları yaşamanın zor olduğunu da hissediyor. Yani o yüzden de sanki bir şeyleri askıya almış ve karar vermek zorunda olduğunu hissediyor, evet. Ama bir yandan da diyor ki bu benim için çok zor. Yani aranızda bir şeylere tanıklık etmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Yani aslında hiç öğrenmemeniz gereken bir şeye tanıklık olabilir bu. Ya da birbirinizin kötü yönlerine tanıklık etmiş olabilirsiniz. Ya da dediğim gibi bir takım farklılıklarınız olduğu için Yol farkı, eğitim farkı gibi bir takım farklılıklar olduğu gibi maddi anlamda farklılıklar da olabilir. Bunlardan dolayı sanki birbirinize yabancılaştığınızı söylüyor belli bir oranda. Benim diyor duygularım aslında sana karşı var. Ama aramızda meydana gelen bir takım tanıklıklar, kötü olaylara tanıklık etmemiz ve birbirimizin zıt özelliklerinin bir dezavantaj oluşturması bizim için olumsuz bir özellik oldu ve bu yüzden de ben bir şeyleri askıya aldım. Çok fazla aktif değilim diyor arkadaşlar. Yalnız inanılmaz derecede iki kartta da verdi. Şu anda çok yoğun bir şekilde sizi rüyalarında görüyor. Açıkçası bu insanın şu anda finansal sıkıntıları da çok fazla. Bunları düzeltebilmek adına da şu anda çok fazla bir şey yapamıyor gibi. Yani biraz içine kapanmasına bu finansal sorunlar da etkili olmuş gibi gözüküyor. Bunları diyor halletmek istiyorum aslında, güzelleştirmek, hani kurtulmak istiyorum bu sorunlardan. Ama ne yazık ki sanki bunlara da adım atacak gücü yokmuş gibi arkadaşlar. Yani şu anda kişi hayatın her alanında, sadece sizinle olan alanında değil, kaldı ki sizinle olan diyaloğu tüm alanlara yansımış. Hiçbir alanında inisiyatif alma durumunda değil gibi gözüküyor. Aslında şöyle söylüyor, bakın iki kartta da sevgisinin ne kadar yoğun olduğunu gösteriyor. Sevgi ve sevilen. Ben diyor zaten seni seviyorum. Fakat aramızdaki o mesafeler, aramızdaki uzaklıklar, birbirimize zıt düştüğümüz ve tanıklık ettiğimiz olaylar şu anda bizim için önemli bir engel. Bundan dolayı da ben biraz daha özgüvenimi toplamak için kendimi bekliyorum diyor. Burada kişide bir özgüvensizlik var arkadaşlar ve bu kişi biraz böyle çocuksu enerjilerde, biraz böyle her şeyden alınan, en ufak şeyde yelkenleri indirebilecek tarzda bir insan. O yüzden de sizden beklentisi şu anda biraz daha beklemeniz, daha doğrusu beklemenizden ziyade kişinin kendini tamamlaması. Şimdi bu kişinin çok büyük özgüven sorunları var arkadaşlar. Evet, hayata karşı, size karşı yapmak istediği tutkulu fikirleri çok fazla. Belki gerçek anlamda kendini odaklasa yapabilecek türde de bir insan. Ama şu anda bir özgüven eksikliği var. Ve bundan dolayı da dediğim gibi çok toy biri olabilir yaşça ya da yaşının olgunluğunda biri olmayabilir. Bu da onun özgüvenini zedelemiş gibi gözüküyor. O yüzden de diyor ki ben tamamlanmalıyım. Yani bir şekilde kendimi tamamlamalıyım, var etmeliyim. Sonrasında belki bir şeyler olabilir. Çünkü neden bir şeyler olabilir? Sevgi konusunun aranızda net olduğunu söylüyor. Yani birbirimize zaten sevgimizi itiraf ettik. İkimiz de birbirimizi sevdiğimizin farkındayız diyor. Burada bu kişinin kesinlikle sevgiyle ilgili bir sorunu yok arkadaşlar.
Düşüncelerinde bunu net bir şekilde verdi. Sadece şu anda bir yol yapmak, bir yere gitmek, bir ortam değişikliği istiyor bu kişi. Bir şeyleri sanki daha berrak hale getirmek için. Belki gideceği yerde bir işe girecek, farklı bir düzen kuracak. Sonrasında size doğru gelecek. Çünkü bu kişi şu anda kendini yarım hissediyor. Hayatın tüm alanlarında bir yarım kalmış duygusu var. Dediğim gibi ekonomik sıkıntıları da çok fazla. Şu anda bunları tamamlayabilmek ve bir seçim yapabilmek adına birazcık uzaklaşma niyetindeyim. Belki de yaşadığım şehrin dışında bir yerde iş kuracağım. Bu ayrılık ikimize de iyi gelecek diyor olabilir arkadaşlar. Şu anda bu kişiyle ayrı şehirlerde oturuyor olabilirsiniz ya da şu anda dediğim gibi bir ayrılma, bir uzaklaşma dönemi içine girmiş olabilirsiniz. Kişi çok son derece yoğun bir şekilde sizi rüyalarında görüyor. Dediğim gibi çok fazla çocuksu enerjilere sahip, henüz olgunlaşmamış, hayatındaki pek çok noktayı hem manevi hem de maddi anlamda oturtamamış bir insan. Bu yüzden de yoğun özgüven sorunları yaşıyor ve kendini tamamlama ihtiyacı içinde. Kendisini tamamladıktan sonra belki de bir araya gelmenize mümkün olabileceğini ve belki de seçim yapmasının çok daha kolay olacağını, askıda kalan konuların ki maddiyat konuları da buna dahil çok daha iyi bir şekilde düzene gireceğini söylüyor. Aklınızdaki kişi şu anda bunları ifade etti arkadaşlar. Peki o halde aklınızdaki kişinin duygularına da bir bakalım arkadaşlar. Bakalım kişi duyguları bakımından size ne söylemek istiyormuş, bir de buna bakalım. Evet, beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi düşüncelerin böyleydi. Peki o halde duyguların neler? Bir de duygularından bahset bakalım bize. Duyguların ne yönde? Duygular. Değnek dokuzlusu, kupa altılısı, kılıç dokuzlusu, kader çarkı, değnek şövalyesi. Evet, peki bakalım. Şimdi arkadaşlar duygularında inanılmaz derecede üzülüyor. Bakın göstereyim size. Gördüğünüz gibi yani bu kartta büyük bir pişmanlık vardır. Büyük bir niye yapamadım ya da yaptıklarımı niye yaptım şeklinde. Hem yaptıklarından hem de yapamadıklarından duyduğu büyük bir üzüntü vardır kişinin. Uykusuz geceleri, depresif bir ruh hali vardır. Şu anda kişi kesinlikle kendisini iyi hissetmiyor. Yani aranızdaki durum şu anda ne olursa olsun kişi kendini iyi hissetmiyor ve açıkçası diyor ki tam bir duygu karmaşası halindeyim. Bir yandan yaptığım şeylerle ilgili kendimi haklı görüyorum çünkü benim şu anda bunlara ihtiyacım var.
Fakat bir yandan da aslında yapmam gerekenleri yerine getiremediğim için ve sana karşı kendimi eksikli hissettiğim için bu da bende büyük bir üzüntüye sebep oluyor diyor. Yani şu anda kişi kendisini mutlu hissetmiyor arkadaşlar. Böyle bir durumu var. Ve dediğim gibi bu kişi rüyalarında sizi bolca görüyor. Bu da burada tekrar çıktı arkadaşlar. Ve bu kişi sizinle kalan döngüsünün yarım olduğunu, yarıda kaldığını ve aslında bunları tamamlama niyeti olduğu için de olduğunu söyler. Yani havada kalan durumlar olduğunu söyler. Özellikle kişinin size karşı tutku anlamında büyük bir isteği var arkadaşlar. Fakat bu konuyla ilgili bir direnme içinde. Şu an diyor ki ben ona tutkumu, özlemimi belli etmiyorum. Gerçekten çok özledim. Hatta bu o kadar kısır bir döngü haline geldi ki her gün, her gece, her dakika onu düşünmeye başladım. Belki önceden bu kadar değildi. Şu anda çok yoğun bir şekilde hissediyorum bunu diyor. Fakat bu duyguya direniyor arkadaşlar. Yani size olan özlemini belli etmemek adına, sizi aramamak, sormamak adına bu kişi tam bir direniş içerisinde, bunu söyleyebiliriz. Ve onun dışında dediğim gibi arada kalan yarım kalmışlık duygusunun şu sebepten olduğunu söylüyor. Diyor ki yaptığımız yanlışların bedelini ödüyoruz. Ya da atmamız gereken adımlar vardı. Belki temiz bir sayfa açmamız gerekiyordu. İşte onun için birbirimize destek olamadık. Birbirimizin yanında olamadık. Çoğu zaman birbirimizi yarı yolda bıraktık şeklinde söylüyor. Ve bunun aradaki sevgiyi, sevgi duygusu olmasına rağmen bir takım şeyleri eksik bıraktığını söyler. Yani burada belki evlenmek üzereydiniz, yarıda kaldı. Belki ilişki formuna dönecekti, ilişki formuna dönmedi. Belki birlikte bir yerlere gidecektiniz ya da bir buluşma gerçekleşecekti, gerçekleşmemiş olabilir. Burada bir takım yarım kalmışlıkların olduğunu söylüyor arkadaşlar ve inanılmaz derecede üzgün. Duygusal anlamda çok yıkık bir vaziyetteyim, depresif bir ruh hali içindeyim ve aslında hiçbir şey benim keyfimi yerine getiremiyor dediği bir durumu söz konusu. Ve dediğim gibi duygu karmaşası içinde arkadaşlar ve açıkçası bu duygu karmaşasından nasıl çıkacağını da bilemiyor. Bu kişinin ben şu anda yakın çevresiyle de arasının iyi olmadığını düşünmekteyim. Onlarla da sanki arasına bir çizgi çekmiş, çok fazla konuşmuyor gibi, çok fazla diyaloğa geçmiyor gibi. Çünkü şey söylüyor, diyor ki yani bu yaşadığım hayatın, bu ilişkinin anlamı ne? Birazcık bunları sorguladığı bir döneminde sanki neden bu noktaya geldik, nasıl olduk şeklinde son derece ilişkiyi gözden geçiren ve sorgulayan bir dönemi var. Fakat şunu söylüyor duygusal anlamda, biliyorum diyor, senle aramda aslında masumane bir ilişki var. Aslında biz senle ruh eşiyiz. Burada kupa altılısını verdi arkadaşlar. Çok güzel bir karttır.
Demek ki kişi ruhen size ait olduğunu, ruhen sizinle arasında bir birlik olduğunu söylüyor. Hatta bu kartta biliyorsunuz ki dostluk ve arkadaşlık da vardır. Yani kişi aslında sizinle ilgili dostluk ve arkadaşlık duygularının da çok önemli olduğunu, sizin onun için sadece sıradan gelip geçici bir ilişki olmadığınızı, fakat bir takım ayrılıklar yüzünden bu hale geldiğinizi söyler. Özellikle de kişinin finansal sıkıntıları ve onun dışında dediğim gibi sizin birbirinize zıt yaşam biçimleriniz, birbirinizden farklı özellikleriniz bu ilişki için birer engel olmuş gibi gözüküyor. Dolayısıyla kişinin zihni bu yönde çok karışık ve sadece sizinle değil diğer güncelindeki insanlarla da arasına bir takım sınırlar örmüş gibi gözüküyor. Ve diyor ki biz seninle zaten dostluk ve arkadaşlık bağında da bir şeyler paylaştık. Yaşanmışlıklarımız fazla ve aslında sevgi temeline dayanan bir ilişki. Bakın bugünkü açılımda sevgi teması çok fazla öne çıktı arkadaşlar. Sevilen, sevgi ve kupa altılısı da zaten çok saf bir sevgi bağını anlatır. Bu şekilde bir diyalog var. Bugün beni dinleyen arkadaşım kesinlikle aklındaki kişiyle aranda bir sevgi bağı söz konusu. Fakat dediğim gibi kişinin kendi sorunlarından dolayı ve sizin farklılıklarınızdan dolayı sanki şu anda bu kişi bir şeylere direniyor. Yani sürekli seni düşünüyor. Evet, bu bir gerçek. Ve bir şeyler hakkında da yenilenme istiyor. Ancak bunu yapamıyor şu anda. Seni çok özlemiş, tutkusu çok fazla. Ama bir yandan da şunu diyor olabilir. Yani sürekli aynı kısır döngünün içinde kaldık. Yani bir şeyleri düzeltmeye çalışırken belki de berbat ettik. Belki çok iyi niyetli attığımız bir adım bize kötü olarak döndü şeklinde. Sürekli bir kısır döngü içinde olduğunuzu ve bunun da şu anda direnmesinde bir etken olduğunu da söylüyor olabilir. Aynı akıbeti yaşamamak adına, belki de o çemberin dönüşünü kırabilmek adına şu anda bir şeylere direniyorum. Tutkum ve özlemim çok fazla olmasına rağmen kendimi geride çekiyorum. Bu benim için gerçekten çok üzgünlük verici ve üzücü, yorucu bir şey. Ama bunu yapmak zorundayım diyen bir aklınızdaki kişi var. Beni dinleyen arkadaşım, aklındaki ilişki bitmiş değil. Kader çarkıyla birlikte senin bu kişiyle döngünün devam edeceği, henüz bir şeylerin tamamlanmadığı da çok net bir şekilde çıkıyor. Demek ki birazcık sabır gösterip beklemen gerekiyor. Peki duyguları da bu şekildeydi aklınızdaki kişinin arkadaşlar. Evet, şimdi de ne yapalım arkadaşlar? Son bölümde sizin ne yapmanız gerekiyor? Biraz da ona bakalım diyorum. Acaba siz böyle düşünen ve böyle davranan birisi için neler yapmalısınız? Nasıl davranmanız gerekiyor? Bir de buna bakalım.
Evet, haydi bakalım beni dinleyen arkadaşım bu ilişkiye dair nasıl davranmalı, neler yapmalı, tavsiyeler neler olacak? Tavsiyeler. Evet, aşıklar kartını verdi. Çok güzel. Peki bakalım beni dinleyen arkadaşım ne yapman gerekiyormuş? Şimdi arkadaşlar, araya giren bir üçüncü kişi olduysa eğer, çünkü burada bu tarz bir durumu da verdi. Değnek kraliçesini verdi arkadaşlar. Eğer böyle bir durum varsa bu durumla ilgili tüm engelleri aşacağınızı bilmeniz gerekiyor. Burada bunu söylüyor. Yani bu konuyla ilgili belki çok düşünüyorsun, ne olacak, ne bitecek şeklinde. Ama burada kartlar diyor ki sana bu konuyla ilgili bir adalet gelecek. Bunu bilmen gerekiyor. Yani kendine engel olan, kendini hapsettiğin, kendini kilitlediğin o dünyadan çıkman gerekiyor. Sana engel olan her türlü durum olabilir bu. Her türlü insan olabilir. Bunları kafana çok fazla takmadan tamamıyla kendi yoluna gitmen gerekiyor. Çünkü burada diyor ki bu sorunlar çözülecek. Yani sana bir adalet gelecek. Evet, hatta bazı kafa karışıklıklarında var. Kendi özel hayatından, aile hayatından kaynaklanan. Bunlar konusuyla ilgili de sana bir özür, bir af gelecek. Ve eğer dengeler bozuldu, gerçek anlamda çok verdim, çok fedakarlık ettim ama değerim bilinmedi diyorsan şu anda bu konuyla ilgili de bir dengelenme yaşayacağını, bir geri dönüş alacağını söyleyebilirim. Onun dışında yapman gereken bir diğer durum şu. Özellikle çok kararsız olduğunu görüyorum. Bu kararsızlığını ortadan kaldırman lazım. Yani neyi seçeceğini tam olarak bilemiyorsun. Kafan çok karışık. Özellikle dikkatin de çok dağınık. Bunu söyleyeyim, dikkatini dağıtan çok fazla etken var. O yüzden de gerçek anlamda ne istediğine odaklanman senin için çok önemli.
Belki pek çok seçeneğin var. Her konuda olabilir bu. Çok iyi düşünerek, gerçek anlamda ne istediğinin farkına vararak, belli bir farkındalığa vararak bu seçimin yapman gerekliliği söyleniyor. Eğer bu tarzda düşünüp, odaklanarak ve belli bir farkındalıkla seçim yaparsan çok güzel bir şansın sana geleceği burada söylenmiş. Yeter ki sen dikkatini tek bir noktaya vererek odaklan ve neyi seversin, neyden hoşlanırsın, kırmızı çizgilerin neler, beklentilerin neler, bunlarla ilgili netleşmeye çalışmalısın. Onun dışında birazcık iş konuları, kariyer konuları, bunlarla ilgili kendini güçlendirmen gerekiyor. Özellikle daha önceden yapamam, istemiyorum dediğin şekilde reddettiğin bir takım iş olayları varsa ya da kişilerle ilgili reddetmelerin varsa, işte bana uygun değil, zaten olmayacak şeklinde birazcık bunlarla ilgili çok daha ılıman olman gerekiyor. Çok sert enerjiler sana göre değil. O yüzden birazcık hani bunlara dikkat etmen gerekiyor. Ve onun dışında hayatında şu anda hak ettiği halde hak ettiği ilgi ve değeri veremediğin insanlar varsa bunları bir düşün. Bunlara karşı çok daha ilgili, çok daha sevecen ve zaman ayırıyor pozisyonunda olursan çok daha iyi olacaktır. Bu da senin için önemli bir şey. Çünkü o insanlar da senin ilgini, alakanı bekliyorlar. Belki sen bunun farkında değilsin ya da belki de dikkat etmediğin için görmezliğe geliyor olabilirsin. Onun dışında bir diğer şey de aslında içinde çok büyük bir aşk potansiyelinin olduğu ve gerçek anlamda bu duyguları dışarıya yansıtman gerektiği. Yani ne olursa olsun karşındaki bunu anlasın ya da anlamasın. Sen kendini olduğun gibi yansıtmaktan vazgeçme. İçindeki duygusallığı açığa çıkarmaya devam et. Çünkü bu duygusallık gerçekten senin sahip olduğun en güzel özelliklerden birisi. Ve burada kartlar diyor ki sen sevilmeye, o güzel aşkı yaşamaya layık bir insansın. Hiçbir şeyin bu duyguyu, bu duygunu azaltmasına asla izin verme diyor. Peki o halde gelelim bakalım Rumi bugün beni dinleyen arkadaşım için hangi mesajı verecek? Bir bakalım. Kılıçların sekizlisi, ellerimden ve ayaklarımdan düğümleri çöz dedi arkadaşlar. Evet, böyle bir durumunuz varsa demek ki buna dikkat çekiyor Rumi bugün. Ellerimden ve ayaklarımdan düğümleri çöz. Evet, bir düşünün bakalım. Size engel olan şeyler neler? Engel olan insanlar, engel olan durumlar. Bu sadece ikili bir ilişki için geçerli değil.
İşiniz, gücünüz, ailenizle ilgili de olabilir arkadaşlar. Birazcık bunlara bakın. Sizi engelleyen hayat yolunda daha iyi bir akış içerisinde daha mutlu olmanızı engelleyen durumlar neler? Bunlara odaklanıp bunları çözmeye odaklanırsanız eminim çok daha iyi olacaktır ve inşallah da öyle oldu diyelim arkadaşlar. Tüm olumlu olanları aldık, kabul ettik ve çok şükür öyle de oldu. Bize uymayanları yine sevgiyle evrene iade edelim. Bugün de benimle birlikte olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın sevgiler.